Merhaba arkadaşlar, ben Tolga ve Mahmut Oyun Zamanı'ndan Tolga. Oyun tanıtımı çekiyoruz. Helmet Heroes. Yüklenince açayım. Evet, yüklendi. Oyuna başlıyoruz. Ee, oyun bir dakika. Oyun Newgrounds yaptı. Ee, Google'a Helmet Heroes yazarsanız çıkar. Şimdi başlayalım. Dur, fareyi kaybettim. Ha. Play. Connect to server. Server ayarlanıyor. Ha. yüz yirmi dört kişi açıkmış. Videonun e, oyunun sesi e, biraz kısalım. Ayar. E, şöyle değil. Tamam. Ha, şöyle bakın. Ben de tabletten bakıyorum. Hayır. Option. Müzik. Off. Müzik. Böyle saçma bir müzik. Evet. E, ben adımı yazayım. Hem görürsünüz. Adım Tolgax. Her yerde adıma. Pasaport. Öğrenmenize pek de gerek yok. Bu. Hmm. Sign in. Giriş yap. Yükleniyor. Pasaport mu? Hmm. Yanlış pasaport girerseniz böyle olur. Of, ne oluyor? Bir dakika. Hadi, her şey devam ediyoruz. Ee, oyun sembolü bu. Helmet Heroes. Oyun e, videonun kalitesi çok düşük galiba. Bir ara yükseltirim. üç nokta yirmi altı oynuyoruz. Helmet Heroes. Ee, benim normal bir hesabım var. Onu açmayacağım. Eski hesabımı açacağım. Yani eski dediğim yeni açmıştım. Hiçbir şey yapmadım. Tabii şifre doğruysa. Hadi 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 hadi. Oley! Normalde oyuna burada doğmuyorsunuz. Yani of, of çok kasıyor. Aa, durun. Mahmut'a Face'ten yazı yazmamışsınız söyledikten sonra devam ediyoruz. Neredeyse. Şu biziz. Bakın beyaz üstü. Dandik olan, evet. Ee, ben kendimi göstereyim buradan. Gerçek kendimi. Bir dakika, yine Mahmut yazı yazdı.
Bir klasik tamam yazmış. Ad. Ne yazıyor? Arkadaşın adını yaz. Arkadaşımın adı. Ben. Ekleyelim. Hı. Ben normalde buyum. Beni böyle görürseniz bu benim. Ee, şimdi diyeceksiniz bazıları ezik. Hayır değil. Bayağı güçlü de değilim de yani normalim. Çok da güçsüz değilim. İşte böyle bir karakterim var. Tabii. Şu an giremedim. Şifre sorunları. Nerede? Fare, fareyi kaybettim ha. Şimdi oyunu tanıtayım. Map. Map böyle, evet, karmaşık. Biz beyaz olanız. Burada arkadaşlarımız oluyor. Şu an hiç arkadaşım yok. Var tabii, bu başka bir şey olduğu için. Items. Eşyalarınızı görüyorsunuz. Bu benim silahım. Yani tabii benim değil. İkinci dandik face'imin. Stick, çubuk. iki beş. T-shirt, shoes, grand shorts. Burada weapons var. Ya tabii buraya nasıl geleceğinizi göstereceğim. Store yazan yazıları hep takip ederseniz bulursunuz. Veya birisine sorun. Tabii oyunda herkes İngiliz. Veya İngilizce konuşuyorlar. Almanlar var. Çok az Türk var. Ha bir dakika. Birisi Türk. Gel yere atacağım yazmış. X Gokay. Neredesin X Gokay? X Gokay. Sen misin? Ekliyorum seni. Evet. Türkler çok yaşa. Göremiyorsunuz, Türkler çok yaşa yazdım. Türkler ok yaşa yazmışım. Aa! Hadi gidelim. Ha. Burada yazıya tıklarsanız canınız doluyor. Bir de mananız ama mana yok şu an. Next bomb. Evet, böyle doldu. Buna tıklarsanız sell çıkıyor. Sell'de eşyalarınızı satıyorsunuz. Shop'ta eşya alıyorsunuz. Tabi bunlar dandik eşyalar. Daha iyileri de var. Daha pahalıları. Elma can doldurur. Apple'da, muzda. İşte değişik silahlar var. Güçlü silahlar. Oklar var. Büyü, büyüler var. Şimdi arkadaş mı eklemek istiyorsunuz? Birisine tıklayın. Kendime tıkladım. Aferin bana. Git Ninja'ya tıkladım. Ninja ünlü oldum. Evan White kırk sekiz. Ekleyeyim bari ünlü. Ne yazmışlar? Gel hadi gidelim. Tamam. Hadi gidelim. La la la. <clears throat> Gidelim yazmışım. İşte bu. Trade'e basarsanız istek yolluyorsunuz. Buraya bir yazı çıkıyor. Akip, Deadblind falan. İşte buraya eşya koyuyorsunuz. Burada A S D F diye yazı yazıyorsunuz. Ne yazdı? Hi yazdı. Hi.
Video Video YouTube. Video YouTube. Video YouTube. <laughs> Videoda YouTube'a koydum. <laughs> Birisi bize istek yolladı. Bak böyle akep basıyorsunuz. Eşya ver. Hadi. Hadi. Böyleleri var. Tıklıyor. Bir şey yapmıyor. Normalde eşya veriyorsunuz ama diğer face'ime giremedim. Hadi face diyorum. Diğer şeyime giremediğim için. Oyunda canavarlar var. Diyorsunuz. E, bu arada göremiyorsunuz. Space tuşuyla vuruyorsunuz. Aa! Birisi beni dövüyor. Kaç kaç kaç. Bir, böyle vuruyorsunuz. Ok tuşlarıyla kımıldıyorsunuz. W A W A S D ile de kımıldıyor. Aha, bana benziyor. Tabii ben değilim. Ee, bir dakika. Bu da benim önceki videom. İzlerseniz Cookie Clicker. Oyun tanıtımları. Devam ediyoruz. Ya ben bir diğer face'ime girmeye çalışacağım. Hatta sizinle girmeye çalışacağım. Nereden çıkıyorsun? Hmm, güzel soru. Nereden çıkıyoruz? Options'tan mı? Full ekran da oynanabiliyor. Wow. İzin ver. Wow. Ama ben full ekran oynamayacağım. Ee, çıkışı bilmiyorum. Karakter bölümüne girip işte level atladığımı buradan artılarla can falan arttırıyorsunuz. Skill'ler var. Büyücüler, gulabalar, okçular, savaşçılar. Çıkış için e, benim yolum. Geri çıkın. Ve de geri girin. Çünkü başka yok. Başka yok. Te tekrar yüklendi hemen. Tekrar bir girmeye çalışacağım. Önce diğer face'ime. Face'ten gir falan da bir şey yok. Yani olması lazım. Sign in. Hadi gir gir. Ne istiyorsun? Enter your old passport on the time the shark. Back. Hayır. Aa! Of. Mami. Hadi lütfen gir. Tolga. Yani ne dediğini anlamıyorum ki. Şifre yanlışsa bunu söylüyor. Tamam. Bu arada evet doğru gördünüz. Ben hepsini silmedim. Bak kabul ediyor. Old pasaport diyor de. Aa! Ne bu ne ne ne?
Ee, ne? Of, hiçbir şey anlamadım. Tekrar girdim. Sign in. Yok diyor. Yaşımı mı soruyorsun? Yok, onu da sormuyor. Yok beyler, olmuyor. Yaşımı yazayım. E ne istiyorsun? Pasaport, enter, lütfen gir. Hiçbir şey anlamadım. Bir dakika, kopyalama da yok değil mi? E, adımı yazayım. Da bu kötü olmuş, adını yazıp buluyorsun. E-mail diyor. Tamam. E-mailim. Hmm. Bekleyin. Evet, doğru görüyorsunuz. E-mailimi göstermeyeceğim. Bekleyin biraz. Ee, e-mailime gönderildi diyor. Ben hemen bakıp geliyorum. Bu arada e-mail Hotmail. Ee, beraber girelim. Hotmail. Saniye. Ya arada bir video kendi kapanıyor. Kapanmaması için böyle yapıyorum. Outlook işte. Evet. Gireceğim hemen. Ee, görmeyin. Ee, girdim. Bekleyin. Burada işte e, böyle bir şey olursa player I C O, şifre değiştirme falan filan. İngilizce tabi. Buradaki boşluğa tıklayın. O size bir yer atacak. Ne diyor? Yeni pasaport. Yeni pasaport diyor. Onu yazın. Bu kadar. Yani oyuna, oyunda geri döneceğim. Evet, yeni şifreyi yazdığımı e, galiba düzeldi. Şimdi tekrar deneyelim. Bir dakika. Giriyor mu? Hayır. Olmadı. Of. Ne istiyorsun? Of of of. Please enter your passport. Um, of. Size daha değişik şeyler gösterecektim. O zaman e, diğer bölümde görüşmek üzere. İkincisini çekilecek. Görüşürüz.